I never made it, but I know what it takes. I'm motivated
Hiç yapamadım.
Evet, bugün Başak
by a mix of
Aynen.
Aynen.
Her gün yerim ben zaten.
emotion, got my
İlk başta
Ben
Her gün bir Kaliforniya
statement,
normalde de balık
yemese.
and I'm reading it slow so I can
sevmem. İnşallah alırım.
boğuluyor.
understand it fully.
Küçük yaşta.
Arkadaşlar ben Allah vergisi.
Appreciate my stand, no, I this will
Yemin ederim bir yerden de öğrenmedim. Şimdi kankam diyorum az önce
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün kardeşim Başak'la birlikte sushi deneyeceğiz.
Evet.
Başak, daha önceden sushi denemiş miydin?
Yok, daha önceden hiç denemedim. Hiç de ilgimi çekmedi yani. Olsa da yiyeyim tadayım falan demedim.
Çok farklı tatlara bir açık değilsin sen zaten.
Aynen. Yo açım da balık konusu.
Açık mısın? <laughs>
<laughs> Ne güzel de beni tanırsın ya.
Değilsin Başak.
<laughs> Değilmişim arkadaşlar, affedersiniz.
Değilsin Başak. Evet.
Yani şu anda deneyeceğiz işte, bakalım.
Bakalım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şu üzerindeki boncuk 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 olan şeyler ne acaba?
Balık yumurtası.
Balık yumurtasıymış.
Balık yumurtası mı?
Ama balık yumurtası havyar olmuyor mu? Havyarda siyah bir şey olmuyor mu?
Balık yumurtası diye biliyorum.
Ne gülüyorsun yani?
Yani ben de ben de hiç sushi yemedim ama izlediğim videolardan balık yumurtası diye biliyorum.
Kültürümü konuşturuyorum burada.
Bilenler varsa aşağı tabii ki yazsınlar.
Tamam, neyse. Şimdi chopsticklerimizi alalım.
Alalım.
Bunları ilk başta biz açtık az önce fotoğraf çektirmek amacıyla.
Evet, az önce <laughs> açık.
Ama şey yapılması gerekiyormuş, böyle birbirlerine sürtmemiz gerekiyormuş ki biliyorlar mı?
Biliyorlar.
<laughs> Tamam o zaman. İlk başta hangisini deneyeceğiz?
Ya benim en çok ilgimi...
Önce bir chopstick tutabiliyor musunuz?
Ha, önce bir chopstick tutalım. Aynen, bir tutabiliyor muyuz diye.
Ha, tabii ki tutuyorum.
Başak her gün zaten
Başak bunun
Ben...
sabah kahvaltısında yer.
eğitimini aldı.
Aynen.
Aynen.
Her gün yerim ben zaten.
İlk başta
Ben
Her gün bir Kaliforniya
hangisini?
normalde de balık sevmem.
yemese uyuyamaz.
Evet, balık sevmezsin normalde.
Aynen.
Hangisini?
Ya ben hep küçüklüğümden beri bunu görürüm yani. Ama şu an hiç ilgimi çekmedi.
Ama o balıksız. Bence sert bir şeyle gibi.
Aynen, bu pirinç içinde de biberler var sanki.
Marul değil mi kız bu?
Bence marul değil de şey.
Hı. Ha, bu arada da bize şey de
Bilmiyorum.
Salatalık olabilir.
göndermişler. Wasabi de göndermişler. Bir de soya sosu da göndermişler. Soya sosunu böyle tüp şeklinde göndermişler.
Aynen.
Berre bize bunları servis etti.
Evet, içine biraz wasabi ve şey
Çin'den getirttirdik.
Çin'den getirdik.
getirdim.
<laughs> Her şey Berre. Hadi başlayalım Başak. Ben biraz heyecanlandım.
Tamam. Benim canım bunlar çekti senin.
İlk başta ikisini de aynı anda başlayacağız. Bunu mu başlayalım?
Tamam, bundan çekelim.
Tamam. Bir de Berre de gözüm gözüm bakıyor ki hangisini yiyeceğiz? Ona kalacak ya. Alabilecek miyim? <laughs>
İnşallah alırsın.
Çatal da bıraktım isterseniz. Ama ilkini bir çubukla alın.
<laughs> Bu ne ya? Bu nasıl bir tutuş?
Hadi hadi. <laughs> Bakalım sen nasıl tutacaksın?
Vizyonsuz. <laughs> Şunu kesin tutamam.
Canım ben önceden denemişliğim var. Şunlardan denedim yani balayında.
Ha, balayında.
Evet. <laughs> Balayı. Sen?
Berre de yemiş galiba.
Berre de neredeydin Berre? Hı? Berre neredeydin?
Balonu uçur.
Niye balonu uçurayım ya?
Ben gözüküyorum.
Bu da <laughs> sevgililer, sevgililer gününden kalma balonumuz. Hayır kalsın.
Bu da ne balonmuş ya. Sevgililer günü geçti.
Soya sosu koyacak mısın?
Ben biraz koyacağım galiba. Ya şunları yemek istemiyorum.
Bandır soya sosuna.
Hı?
Aa, orada. Sushi yedim mi yumurtayı da yiyeceksin.
Bir de arkadaşlar gerçekten her zaman her ben videosunu falan izlediğim zaman insanlar hep kokuyor kokuyor diyordu.
Yiyeceksin. Kokuyor.
Ben abartıyor sanıyordum ama gerçekten kokuyor ve benim başıma vurdu.
Kokuyor arkadaşlar. Abartma da.
Acaba bayat mıydı Mario bu?
Abartma kanka sen de.
Hayır hayır, parasını verdi <laughs> şimdi şey yapayım.
Abartma. Hadi ben soya sosuna batıracağım.
Tamam.
<laughs> Sen batır.
Ben de batıracağım. Benim için basit şeyler kızım.
Başka yavaş.
Başak sanki her gün yiyorsun he. <laughs>
Güzel tutuyorsun ha.
Sen
Babamın içine
Aferin.
gizli feryacılık mı oynuyorsun Başak?
gitmişliği vardı. Yiyorum o zaman.
Arkadaşların da çıktın yedin mi yoksa ya?
Oo, hepsini ağzına at.
Güzel bence. Ben yerim.
Başak beğenmedi.
Ama soya sosu acı.
Çok güzel.
Acı.
Beğendiniz mi? Yemeğe daldınız, <laughs> konuşun.
Ben çok beğendim.
Ben çok beğendim.
Çok mu beğendin?
Ben çok beğendim.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum ama gerçekten çok beğendim.
Beğenmeyin.
Yani Berre ayıp olmazsa bir dilim daha yiyeceğim. Ayıp olmazsa ama yiyemeyeceğim.
Biraz anlatayım mı? Nasıl bir şey?
Anlat. Yani şu balık yumurtası, balık yumurtası dediğin şey çok güzel.
Neliydi mesela? Ne tadı geldi?
Ağzı böyle çık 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 <laughs> ses veriyor.
Top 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 top.
Tadı nasıl?
Çok güzel. Tadı ya ben midyeye benzettim arkadaşlar ve ben midyeyi çok severim.
Ne vardı kız içerisinde? Hmm, mantıklı.
Bol limonlu, bol tuzlu falan midyeyi çok severim. Bu da aynı midyeye benziyor. Yani abarttıkları kadar kötü bir şey değil.
İçine mesela avokado falan tadı geldi mi?
Yok, avokado tadı gelmedi.
Avokado gelmedi. Ama böyle şey, böyle bir salata tadı gibi bir şey var.
Bazılarına koyuyorlar ya.
Fresh bir tadı var. Pirinci ben zaten çok severim.
Başak, evet Başak bir gün anısını anlatayım size ne anlatan.
Ya yeter artık.
<laughs>
Onu bir videoda daha anlatmıştık ama burada da anlatıyoruz.
Aynen.
Hayır istemiyorum.
Hayır, anlatacağım.
İstemiyorum.
Bu anıda ben de varım, ben istiyorum. <laughs>
Anlatmıştık ama.
Bir gün Berre daha çok küçüktü. Bir yaşında mı iki yaşında mı ne? Ortada yer sofrasında pilav tavuk yiyoruz. Başak'ın en sevdiği yemek de pilav tavuktu. Pilav tavuğu yiyoruz. Berre'nin boğazına bir şey kaçtı. Berre boğuluyor. Daha küçük yaşta.
Arkadaşlar Berre her zaman boğuluyordu. Bu onun rutini. Yani küçüklüğünden beri böyle boğazına bir şey kaçar, boğulur. Şu anlık yok ama.
Annem kalktı işte Berre'nin sırtına falan vuruyor. Berre'yi iyileştirmeye çalışıyor. Berre Başak hala hiç umursamıyor, pilav tavuğu yemeye devam ediyor. Zaten orada kardeşin neredeyse ölecek.
beş yaşındayım.
Küçük kardeş.
Duyar kasma istersen.
<laughs> Aranızda o kadar mı yaş fark var?
<laughs>
Evet.
<laughs>
Kaç yaş var? altı yaş var.
Altı yok ya.
altı var ya. <laughs> Yeni mi tanışıyoruz? altı var.
Yok ya, altı değildi.
<laughs>
Başak şu,
Altı var.
Merhaba ben Başak.
Başak şu turşu gibi şeyler ne? Turşu mu acaba?
Onlar lahana turşusuymuş. Şu da fıstık ezmesiymiş Mario.
Hayır.
Bol bol yiyebilirsin.
Fıstık ezmesi.
<laughs> Aynen. Antep'ten geliyormuş. Tatsana.
Dur bir dakika bakacağım, şu turşuya bakacağım.
Siz değil.
Hmm.
Bu ağzı temizlemek için.
Nazara geldin ya.
Diğer
Nasıl bir
Bu aşırı
sushi'ye geçerken.
şey?
aşırı değişik bir şey bu.
Ne?
Ne turşusu?
Zencefil turşusu galiba.
Yani ben sen, bu, sen keşke bu videoyu seni alsaydık.
Ginger çünkü zencefil.
Aynen. Çinli misin kızım sen söylemiyorsun bize?
<laughs> Ya da Japon. <laughs> Çok değişik değil mi?
Ya ben bir kere yemiştim.
Ağzı değişik bir tat bırakıyor. Hiç beklenmedik.
Hmm.
Önce bir kötü gibi geliyor, sonra bir güzel.
Ama ben bunu beğenmedim.
Acı.
Acı değil.
Yani böyle yoğun bir acı.
Hiç acı değil.
Büyük mü aldım ben?
Hayır.
Sen küçük küçük müydü seninki?
Hiç yani küçük de alsan büyük de alsan acı tadını anlarsın. <laughs>
Hayır, boğazımı yaktı. Hani zencefilli çay falan yaparsınız, zencefili çok koyarsınız ya boğazınızı yakar.
Hayır ama ben bu turşu, turşu mu artık neyse ben bunu beğendim.
Bu onun gibi oldu.
Ama biraz da wasabi yiyin yani.
Ben bunu çok beğenmedim.
Şu mu wasabi?
Evet.
Yeşil olan şey mi?
Evet, ye ye.
Sen de.
Hı.
<laughs>
Balayında da yemişsindir belki.
Kız yedim balayında ama.
Kız yedin mi?
<laughs>
Başak da alsın. Başak acıya alışkın zaten.
Tamam.
Yeme.
Evet, yemiyorum.
Yesin.
Valla.
Yesin.
Valla.
Yeme.
Hadi Başak, reyting gidiyor. Ye.
Yemeyeceğim.
Yeme.
Ye ye.
İstediği kadar gitsin. Bir kazancım yok zaten.
<laughs>
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Yeme.
Şaka şaka yiyorum şimdi, reyting gelsin.
Başak, bunun tadı çok kötü.
Allah Allah.
Ama tadına bakacaksın.
Bile bile de lades yapamam kendime yani.
Ama tadına bakacaksın. Sushi mukbang. Sushi tadına bakacaksın. Hadi.
Tamam hadi.
Ee, bu kadarcık kaldı.
Ayak yapıyorsun şu an. Tadı bile gelmemiş olabilir.
Yemin ederim geldi.
Çok kötü değil mi?
Yemin ederim dilimin ucunu şu an şey yaptım.
Su iç su. Çok demişti o da.
Ama anlık bir acı diyebiliyorum.
Ben bunu yiyeceğim. Şu çok güzel, şu turşu tadı. Turşu mu neyse artık.
Şu balıklıların da tadına bakın.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an bunun e, bu video bilmiyorum. Olmadı. Yani niye olmadı? Çünkü midemi bulandırmaya başladı.
Başak ye. Başak ye.
<laughs>
Hmm. Onun arkasından bu hiç çekilmedi.
Neyse sen şunlardan ye.
Şimdi şu balıklıyı deneyin bence.
Hangisi?
Somonluyu.
Ya arkadaşlar ben bunu nasıl ısıracağım bilmiyorum. Çiğ duruyor bir de.
Şey, bıçak vereyim.
Nasıl bir şey yapacağım bilmiyorum.
Yarıya kesin bana da kalır.
Berre bunun, ha evet öyle yapalım çünkü Berre çok istiyor.
Aynen.
Tamam, siz de başka bir şey deneyin o an.
Ya bir de ben bir şey söyleyebilir miyim? Çiğ bir şey ısırmak ne bileyim tuhaf bir şey.
Ben bunu yiyeceğim hadi. Al sen de.
Tamam. Biraz şeye basacak mısın?
Soya sosu.
Evet. Hep merak etmiştim. Recep İvedik'te görmüştüm.
Kanka nasıl tutuyorsun ya? İkili ikili tutuyorsun herhalde.
Kanka. Kanka benim Çinli kankalarım var.
<laughs> Ne ara yaptın oğlum? Denizli'de de.
Benim tek yerim Denizli mi?
Başak bunu nasıl tuttun gerçekten?
Bak.
Başak üç sene Çin restorantında çalıştı.
Bak.
Eğer bunları şey yapamayacaksan çekmeyelim bu videoyu.
Nasıl? Göstersene bana.
Bak şöyle Allah vergisi. <laughs> Yemin ederim bir yerden de öğrenmedim. Çinli kankam da yok. Az önce salladım kendim vizyonunu göstermek için. Bir yerde de çalışmadım. Ama Allah vergisi demek ki bu yüklenmiş. Her şey yüklenmiyor ama bu yüklenmiş.
Demek ki Başak'ın sushi yemesi lazım.
Ya da benim köklerimde mi bir şey?
Bana da öğret. Bana da öğret.
Çinli var.
Ben bir E-Devlet'te. Bak şöyle.
<laughs> Soy ağacını çıkartalım.
Aynen.
<laughs> Senin aslında kökün Araplardan değil de Çinlerden ya da Japonlardan mı geliyor?
E-Devlet soy ağacı. Olabilir. Çok da kendim çünkü Siirtli olarak da gör. Ya şimdi Siirtliyim ama çok öyle de görmediğim için herhalde benim şeyim o. Ama gerçi ben şeye de benziyorum. Babama da benziyorum.
Başak nasıl ya? Dur.
Şöyle ablacım ya makas. Ya kalk şuradan beri gelir misin Allah aşkına ya? Bu ne ya?
<laughs> Tamam tamam kendine gel.
Tüm Türkiye'ye rezil ettin bizi.
Kendine gel. <laughs> Hadi. <laughs>
Şöyle yapacaksın, <laughs> yiyeceksin. Biz bunu dönere döner, döner yapıp yerdik.
Soyaladı. Dürüm mü yapıyordunuz?
Hmm.
Bu bayağı balıklıydı. Diğerinde balık var mıydı? Bunu beğenmedin.
Böyle.
Allah ziyade etsin.
Bu balıklı.
Başak'ın lafı.
Yosun.
Hı?
Yosun.
Yosun mu? <laughs> Ama bu daha güzeldi. Hı?
Arkadaşlar dışım yosun tadı geliyor gerçekten. Sert bir yosun.
Dışım yosun, içim kara. <laughs>
<laughs> Ne dedi anlamadım.
<laughs> Ben de anlamadım.
Güldüm ama ayıp olmasın diye. İçi balık. Allah ziyade etsin. Hep düşünürdüm bu Çinliler niye böyle her zaman pilav yiyorlar ama böyle zayıflar zayıflar.
Zayıflar.
Bunun yüzünden.
Ne, ne alaka?
Bu ne insanı doyurur, ne tadı güzel. Yani bir kuru fasulye bir şey yeseler, bir büryan bir şey yeseler
Doyurucu bir şey ya.
Kuru fasulye.
belki kilo alırlar.
Büryan.
Büryan.
<laughs> Her gün kuyuya et atıyorlar.
<laughs> Daha kilo alırlar diyorsun ha?
Şimdi arkadaşlar söylüyorum, ben yorumumu belirtiyorum.
Sen şimdi bir daha alır mısın almaz mısın? Canım sushi çekti der misin
Bir de
Doğruyu söyleyeyim
demez misin?
fiyatını da göz
mi?
Ha,
Doğruyu söyleyeyim mi?
önünde bulundur.
fiyatını da göz önünde bulundurarak. Yani mesela fast food yemeye çıktın.
Sushi pahalı bir şey yani.
Fast food yemeye çıktın.
Hı.
Her yer var. Ak Akbatış'a gittin. Akasya'ya gittin.
Evet gittim.
Her gün Akasya'ya gidiyor.
İstanbul Akasya'da var. Aynen. İsmail'de de var mı Başa Berre bilmiyorum.
Vardır kesin.
İsmail'de
Vardır var.
Sushiko vardır.
yok bence.
Sushiko var. İsmarina'da var.
Var mı?
Var diye hatırlıyorum.
Berre yine konuştu.
Ben hayır yok Berre sallama.
Hayır gerçekten. Sukuk'un karşısındaydı hatta.
Hayır Starbucks var
Görmüştüm, demiştim ki burada
Doğru
orada.
sushi alalım demiştim.
doğru doğru. Sushi var doğru. Doğru dedi kız.
Sushi alalım demiştim.
O zaman ben salladım.
<laughs> Gidip paranı verir misin yoksa aa bir McDonald's mı yiyelim dersin?
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bu insanı doyurmaz. Ama böyle
Doyuruyor doyuruyor.
Yo doyurur. İki kişi gidersen doyurur.
Full pirinç zaten bu.
Hepsini yersen doyurur kanka.
hmm, şimdi çok zor ya. Sen ilk söyle.
Ya <laughs> ama sana sordum.
Tamam. Ben gidip e, böyle arkadaşlarımla eğer bir farklı bir aktivite yapmak istersem alır yerim. Ama doyumluk gideyim yiyeyim. Ya alırım ben aslında. Şu an sevdim yani. Çok uzak değilim ama bilmiyorum ya.
Yani çok ön yargılı olunacak bir yemek değil yani.
Aynen. Böyle böyle peçeteler falan getirdik yani.
Güzel. Ha.
Bir şey olursa falan diye ama bir şey olacak bir şey yok.
Ki nimet yani öyle bir şey yapmayız ama birkaç, evet daha bitmedi çünkü tabak.
Aynen. Yapabilirdik.
<laughs>
Aynen ama böyle abarttıkları ama bağımlılık yapabilecek bir şey. Çünkü midye tadı çok benziyor ve ben ve Maria midyeyi çok severiz.
Şu mükemmeldi. Şu mükemmel. Kanka bunu alabilecek miyim?
Şu balıklı yiyin ya.
Dur Berre, her şeyin sırası var.
Kanka bu ikisi aynı değil miydi?
Hayır o daha başka.
Hayır canım.
Hmm. Bunun içinde ne var peki?
Ya şimdi Berre'nin içi gidiyor aslında.
Onun içinde galiba salatalık var.
Hepsinden teker teker kalıyor diye.
Yosuna sarılmış pirinç
Alırız onu da.
<laughs>
ve salatalık gibi düşünüyorum.
Şöyle göstereyim. Hep böyle gösterirler ya.
Işık mı vuruyor arkadan böyle? <laughs>
Yakınlaştırayım istiyorsan.
Ne bileyim hep böyle gösterirler ya. Şimdi bunu yiyoruz.
Yine soyaya batıracak mısın?
Evet. Ama soyasız tadını merak ediyorum. Ama soyanın
Tamam soya sos.
Ama bence soyasız gitmez.
tadını almadım ben. Soyanın tadını nasıl bir şey bilmiyorum.
Yo güzel. Sadece soya mı? Kanka çatalla.
Ne yapayım, kaşık koymamışsın.
Hmm.
Hmm.
Tuzlu bir şey.
Soya sadece hmm, yanmış tuz. Tuz tadı geliyor.
Hmm.
Aynen, bir bak sen de bakmadım demezsin. Yarın öbür gün Çinli kankaların gelse dese ki Merve yemedin mi bunlarla, yine bizi rezil kepaze mi edeceksin?
Hmm. Bunun içinde ne var?
Salatalık bence.
Açayım mı?
Hı, açsana.
Bu kadar da olmaz ya.
Açsana gerçekten.
<laughs> Hüsniyet'in suşisiyle imtihanı.
Yemekteyiz de böyle şey yapanlar var ya.
Salata değil bu.
Aa, biber.
Salata da olabilir aslında.
Biber, biber. Kanka
Salatalık
İnce ince.
biber.
abi o. Ye sade bir.
Salata.
<clears throat>
Ama tadı güzel bir salata.
Ben ne yaptım? Sushi'cide mi çalıştım ya?
Bence de.
Nasıl güzel bir salata. Yani nereden almışlar? Halden değil mi?
<laughs> Makrodan almış yani.
<laughs>
<laughs> Yani bilmiyorum, bu güzel geldi. Neyse.
Tamam hadi onu bütün ye. <laughs> Sar geri dolma gibi. Elinde sar ama. Böyle elinde sarıyorsun ya dolmayı.
Patlıcan dolması.
Oldu.
<laughs> Böyle batır.
Bir de kuru dolma yapayım istersen.
Hayır şöyle batır.
Kanka tam sen bilmiyorsun da ben marifetimi göstermeye çıktım buraya.
<laughs> Aa, Başak çok güzel dolma sarar bu arada.
Evet, benim dolmam meşhurdur.
Bir de elinde böyle tak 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 tak.
Arkadaşlar Maria tabağa koyarak sarar ama ben elimde sarabilenlerdenim yani.
Üf, kaç kere denedim sanki, hadi ye.
Denesen yapabileceğim sanki.
Nasıl?
Ay, çok tuzlu.
Ney tuzlu?
Hmm, çok tuzlu geldi bana.
Hayır.
Soya demek ki çok batırdım.
Ben de çok batırdım ama değil. Şu suyun tadına bir bakayım. Bence suyun tadı güzel.
Tavuklara falan koyuyorlar ya.
Hazır mısın Başak?
Biz hiç koymadık ama.
Buna.
Bir anlaşma yapalım.
Bir tane tadına bakalım.
Ben ondan yemeyeyim. Ne olur.
Hayır, yarı yarı yapın ya.
Olmaz. Yarı yarıya yiyeceğiz.
Çok çiğ duruyor.
Aa Başak lütfen.
Olmaz Başak.
Yarın öbür gün.
Bir de bu bayatmış. Biz zehirlenirmişiz.
Ya Başak ağzına hayır aç ya.
Başak videodan önce dedi ki keşke zehirlensek de videoya malzeme çıksa. <laughs>
Hadi.
Bazı saçma düşüncelerim olabiliyor gün içinde. Ya kanka?
Ben çatala geçtim ya. Chopstick beni yordu.
Sen ne olmuyor?
Ya da chopstick'e devam mı edeyim?
Senden olmayacak.
Neyse, videonun konusu bu olduğu için devam edeyim. Dur bekle.
Yo, nasıl rahat hissediyorsan zaten izleyen herkes Türk bence.
Evet.
<laughs> Zaten on kişiyiz.
Türk.
<laughs> Çin, Çinli arkadaşlarımız ayıp olmaz.
Sen niye hep Çin Çin diyorsun? Japonya'da da var.
Aynen.
Niye Çin Çin?
Kore, Japonya.
Kore.
Evet ya.
Ha niye hep Çin Çin? Çin Çin Çan Çon.
Peki arkadaşlar, gitmek istediğiniz bir ülke var mı?
Bilmiyorum ki.
Var.
Neresi?
Endonezya.
Neden?
Bali'ye gitmek istiyorum.
Hmm.
Maldivlere gitmek istiyorum. Sen?
Afrika. Hiç böyle ne?
Yedin mi? Bunu yedin mi?
Ben yedim mi? <laughs> Oha, ben bayağı yedim.
Oha Başak, bir de <laughs> bir de diyordun ki yemeyeceğim. Çok kötü.
Aynen.
Arkadaşlar konu yemek olunca demek ki ben bayağı yiyormuşum yani.
Tadı nasıldı? <laughs>
Şu an fark ettim. Neyse ben kanalı açıklayacağım. Tadı da kötüydü bence ama yedim işte.
Hı.
He, gerçekten alacaksanız bunun adı ne?
Bilmiyorum, bakarız.
Bundan alın her zaman. Bundan da çok almayın, bundan da çok almayın.
Yok, bunlar yine fena değil ama bu...
Şey de alabilirdik, pişmiş sushi.
Aynen.
Yeni başlayanlar onlardan yiyor.
O ne?
Pişirin, pişiriyorlar balığı.
Yok, biz yeni
Benim
Normalde
başladık ama.
başlamam ve sonum herhalde bu.
çiğ ya.
<laughs> Çünkü ben bir öğrenciyim. Bakın o kadar iyiyim ki bu salatalığı bile böyle yiyorum. Artık her yemeğimi ben böyle yerim.
Artık sana chopstick sipariş edelim.
Aynen.
Aynen gerçekten ha.
Başak kuru fasulye evde chopstickle yiyor falan.
Annem diyormuş ki ne bu?
Hmm.
Halim Başak.
Ben Çinliyim artık. Yok Koreliyim.
Bak yine. <laughs> Başak bunu başarıyor mu?
Tamam başlayalım. Ben doydum ama.
Bir tane mi yiyeceğiz?
Ne?
Hızlanın.
Ben doydum.
Hani doyurmuyordu Başak?
Hani doyurmuyordu Başak?
Sen Bali'de neler yapacaksın?
Tatil. Deniz, kum, güneş.
Çok güzel orası diye duyuyorlar. Diyorlar ama bazıları diyor ki abartıyorlar yani. Bir sahil kasabası gibi.
Hadi şunun tadına baksana.
Vallahi benim yavaş yavaş mideme dokunmaya başladı.
Dokunmaya mı başladı?
Yani biraz şey olmaya başladım.
Midem bulandı.
Biraz daha söyle.
Biraz biraz. Nasıl Maroş?
Hmm.
Nasıl, güzel mi? Bu, bu baya bu baya karışık bir şeye benziyor.
Bu güzel bence bu.
Bakar mısınız? <laughs> Ay yanlış yaptım ya.
Bir dakika yak. <laughs>
<laughs> Harikayım gerçekten.
Biz hep güzellerden başlamışız biliyor musun?
Gerçekten mi? Bu çok mu kötü?
Ne çok güzel değil mi? Bu bir numara.
E zaten tek beğendiğiniz neredeyse oldu.
Böyle dışı boncuk gibi asil duruyor bir de. Bir de buna bak. Bir de, bir de şuna bak.
Ne kaldı? Bir bu kaldı. Bu da bunun gibidir.
Ama yani sushi deyince de yosunsuz sushi deyince de tam sushi değil yani. Sushi dedim hep yosun akla geliyor.
Güzel ya aslında.
Hmm. Bunu beğendim.
Güzel. Karnımız doyurdu çok şükür.
Son olarak bir de şunu deneyin.
Hı.
O kaldı.
Bu yengece benziyor dışı.
Kız ne yengeci ya.
En uzun videomuza koşuyoruz şu an.
Ne?
Aslında var ya, uçlara baksanız arkadaşlar. Başak yine göster arkadaşlara.
Benim halim kalmadı sanki.
Bakın arkadaşlar şu uçlarında gerçekten balığın hangi türü var?
Dur bir dakika, yakınlaştır diyor.
Balığın hangi türü var ama balığın tadına bakacak mısın? Bakacağız artık.
Vallahi var ya ben çok yoruldum ve
Bakacağız artık.
Bakacağız.
çok doydum.
Başak video musun bundan sonra?
Son lokma.
Hı.
Bunlara bakacağız. <laughs>
Evet bakalım.
En sevdiğin şey sushi.
Aa bu ne? Şu kuyruğu mu?
Şunu sana vereceğim.
Evet.
Evet.
<laughs> Hayır hayatta yiyemem ben öyle şeyleri.
Başak yiyeceksin.
Hayır yiyemem.
Tam o kuyruğu Maria yesin.
Gerçi ben mumbar yemiş insanım.
Hı?
Maria ablam yesin.
Aynen kuyruğunu sen ye çünkü sen balığı seviyorsun, ben balığı sevmiyorum.
Ya bununla alakası var. Bu yeni tatlara alışık olup olmamayla alakası var.
Ya alışığım, vizyonluyum, kültürlüyüm, yenilikçiyim. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Bunun dışı full lapa pilav, üstü de balık.
Aslında bir gün evde de yapabiliriz. Metroda satılıyor malzemeleri. Yosun falan da.
Aynen ama o kadar seviyor muyuz?
Yani denemek amaçlı.
Uğraşmaya değer mi sence?
Senin arkadaşın yapıyordu.
Bir tane benim arkadaşım vardı. Buradan tabii izlemez ama eski oturduğumuz sitede Ferah Özyuva sitesinde o bir kere kendi eliyle yapmıştı. Ben ilk orada denemiştim. Ondan sonra balayına denemiştim. Şimdi üçüncü kere deniyorum. Ee, tamam ilk <laughs> o yaptı.
İki ke... Ha, üç. <laughs> Tamam.
Balayına denedim. Bir de burada denedim. Bence gayet güzel, başarılı. Sushi güzel bir şey. Yenir yani. Bir daha almam demem.
Bence de. Bence de hani insanlar diyor ya canım çekti gidip sushi'de falan oturalım.
Hı.
Abartmıyorlarmış. Gerçekten bağımlılık yapabilir yani. Çok yersen eğer.
Aynen ama şimdi
Bir de balık çok seviyorsan seversin.
Güzel bir şey.
şimdi bunun nasıl tadına bakacağım Başak?
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Bu kuyrukla.
Açık bir şekilde.
Yersin yersin.
Yersin yersin. Sen yemişsin zaten balayında arkadaşınla.
<laughs>
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Ben balık sevmiyorum normalde. Yani olsa yiyorum ama yani sevmeyen bir insan bile sevdiyse yani biraz hoşuna gittiyse siz her türlü seversiniz. Tadı midyeye benziyor zaten.
Şu mükemmeldi.
Aynen. Şimdi bunu yiyorum ama hiç yesim yok vallahi.
Hadi bismillah.
Evet Başak. Kuyruğunu da yemedin. Artık beğenmelisin.
Hmm.
<laughs> Buraya hüzünlü müzik.
Çok kötü. Ben niye geldim lan buraya? <laughs>
<laughs> Bana ne ettiler de geldim.
Ben niye buradayım?
Başak o kuyruk şu anda ağzımda böyle pıtır pıtır.
Bundan ya bundan.
Hayır. Hayır.
Ginger ginger.
Hmm.
Ağız nötr. Ben bir daha almam.
Bu.
Paramızı, paranızla nasıl rezil olursunuz <laughs> adlı video. Bir daha almam.
Ay ay çok güzelmiş.
Beğendiniz, sonuncusunu beğenmediniz bir tek.
Arkadaşlar şu bu ne bilmiyorum. Anlayamadım da zaten ne olduğunu.
Ben de onu o kuyruk ağzınıza geliyor çiğ çiğ dı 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 dı.
Ya bence
Sus artık.
hı, çok kötü.
<laughs>
Aynı hamsi yemiş gibi misin?
Hamsi daha güzel.
Çiğ hamsi.
Ben hamsi sevmem de.
Hmm. Vallahi bu Çinlilerin damak tadı, hatta Korelilerin.
Bak bunu yerim. Sıkıntı yok.
<laughs>
Ama bunun geldiği böyle. Ya yine bana tadına bakılacak bir şey olsa yine tadına bakarım. O sıkıntı değil. Ben yeni tatları açayım ama bu bir daha yemem yani. Uy.
Aynen. Mari gerçekten.
Arkadaşlar biz sushi'leri tattık. Yorumlarımızı söyledik. Ee, siz de videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.